Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz fitopatolojiye giriş dersi olacaktır. Dersimize geçmeden önce sizlere bitki korumanın tanımını ve alt dallarından bahsetmek istiyorum. Bitki koruma, kültür bitkilerini ve onlardan elde edilen tarımsal ürünleri hastalık, zararlı ve yabancı otlardan korumak ya da bunlardan doğacak zararı en aza indirmek için alınan teknik, ekonomik ve yasal önlemlerin tümüne bitki koruma adı verilmektedir. Bitki korumanın alt dallarında fitopatoloji ve entomoloji yer almaktadır. Fitopatolojide ise bakteriler, funguslar, yabancı otlar ve virüsler yer almakta. Entomolojide ise böcekler, nematodlar ve akarlar yer almaktadır. Fitopatolojinin tanımına değinecek olursak da fito e, bitki demek zaten arkadaşlar. Patoloji hastalık demek. Bunları birleştirdiğimizde fitopatoloji bitki hastalıklarını inceleyen bilim dalına denir. Fitopatolojinin e, bölümleri ise simptomatoloji, etiyoloji, patoloji, epidemiyoloji, hijyen ve terapi olarak beşe ayrılmaktadır. Bunlardan ilki olan simptomatolojiye bakacak olursak ilk başta arkadaşlar simptom nedir onu bilmemiz gerekiyor. Herhangi bir canlının hastalanması çeşitli belirtiler halinde kendini göstermesine simptom adı verilir. Kısacası simptom belirti demek arkadaşlar. Bu konuyu ele alıp inceleyen bilim dalına ise simptomatoloji denir. Bu belirtiler bitkinin tamamında görülebileceği gibi belirli bir organında, doku veya hücrede de olabilir. Simptomların sınıflandırılması ise üçe ayrılıyor. Bunlardan birincisi nekrotik simptomlar, ikincisi hipoplastik simptomlar, üçüncüsü hiperplastik simptomlardır. İlk konumuz olan nekrotik simptomlarda hücre ve hücre topluluklarının ölümü ile oluşur. Bunlar dışarıdan esmer, koyu kahverengi lekeler şeklinde görülür. Şurada görsellerde gördüğümüz gibi arkadaşlar koyu kahverengi lekeler şeklinde nekrotik simptomlar meydana gelmiştir. Nekrotik simptomların alt başlıklarına bakacak olursak bunlardan ilki solgunluk. Hücre içerisindeki turgor basıncının düş- düşmesi sonucu bitkilerin aldığından fazla su vermelerinden meydana gelen belirtilere solgunluk adı verilir. Görselde de görüldüğü gibi.
Diğer bir başlığımız ise lekeler, doku nekrozlarıdır ve bitkinin çeşitli kısımlarında yer yer oluşan renk değişimleri şeklinde kendini gösterir. Lekelerin bir merkezi vardır ve sağlıklı dokudan bir sınırla ayrılırlar. Şurada görselde gördüğümüz gibi lekeler bir sınırla ayrılmış. Görsel ise e, bir zeytin bitkisine ait görsel. Bu hastalık ise e, zeytinde görülen halkalı leke hastalığı arkadaşlar. Bu lekeler dejenerasyon sonucu oluşmuşsa açık, dokunun ölümünden ileri gelmişse koyu renklidir. Diğer bir başlığımız ise kanser ve yaralar. Bunlar dış etkiler yani don, dolu, rüzgar, mekanik sürtünmeler ve bazı paraziter hastalık etmenleri sonucu dokunun yaralanmasıdır. Şurada görselde görüldüğü gibi arkadaşlar. Kloroza bakacak olursak yaprakta yeşil rengi sağlayan klorofil üretiminin yetersiz olma durumunda bitkinin sarı, sarımsı beyaz renk alması durumuna kloroz adı verilmektedir. Şurada görselde gördüğümüz gibi bitki sararmış durumda. Yani kloroz meydana gelmiştir. Yanmada ise yaprakların ani olarak fazla oranda su kaybetmesidir. Ani su kaybına sıcaklık, atılan bazı ilaçlarının konsantrasyonlarının yüksek olmasından kaynaklanmaktadır. Bu görsellerde de gördüğümüz gibi arkadaşlar atılan pestisit zararı bitkide fitotoksite etki meydana getirmiştir. Bir diğer alt başlığımız ise baygınlık, toprak ve tohumda bulunan patojenlerin neden olduğu bir durumdur. Bu belirti tarla bitkileri ve fidelerin tek veya toplu olarak toprak yüzeyine devrilmeleridir. Şurada görselde gördüğümüz gibi fideler toprak üstüne devrilmiştir arkadaşlar. Baygınlık diye geçiyor. Sulanma yani hidrosis, hava bulunan hücreler arası boşluklara su dolması sonucu yağlımsı, sulu, şeffaf görünümlü lekeler ortaya çıkar. Bunu da bakteriler ve gece gündüz e, arasındaki sıcaklık farkından meydana geliyor. Şurada görselde gör, görüldüğü gibi yaprakta sulumsu bir hal almıştır. Bu da hidrosise örnekler arkadaşlar. Görsellerde gördüğümüz gibi şuralarda.
Geriye doğru ölümde ise bitkilerin sürgün ucundan geriye doğru kurumalarıdır. Özellikle e, ateş yanıklığı hastalığında bu belirti bariz bir şekilde görülmekte. Bu da geriye doğru ölüme örnek. Çürüklükte ise parazit veya saprofit funguslar ile bakterilerin dokularda oluşturdukları zarar sonucu ortaya çıkan belirtilerdir. Görsellerde gördüğümüz gibi bitkilerde ve meyvelerinde çürüklük meydana gelmektedir. Akıntılarda ise bitkilerin zamk, ballı madde reçine çıkarması olayına denir. Bu akıntılar çevre koşulları, parazitik ve fizyolojik etkiler sonucu oluşabilir. Görsellerde de gördüğümüz gibi ağaçlarda akıntılar meydana gelmiş. İlk konumuz nekrotik simptomlardı. İkinci konumuz ise hipoplastik simptomlar. Bu simptomlar hücre, doku ve organların normal gelişme gösterememelerinden meydana gelmektedir. Bunların alt başlıklarına bakacak olursak ilki renksizleşme. Hücrelerde kloroplastlar bulunmasına karşın klorofil pigmentin oluşması için gerekli maddelerin bulunmaması sonucunda yeşil renk oluşma, oluşmamasına meydana gelir. Şurada görsellerde gördüğümüz gibi arkadaşlar bitkilerde renksizleşme meydana gelmiştir. Bir diğer alt başlığımız ise gelişme geriliği. Bitkilerin tamamında ya da belirli organlarında gelişmesindeki durgunluk halidir. Bunda beslenme yetersizliği ve iklim faktörleri rol oynar. Çiçek ve meyvelerin olgunlaşmaması tipik bir durgunluk halidir. Diğer bir alt başlığımız ise bodur büyüme. Yani bitkinin normal gelişme gösterememe hali, kısaca cüceleşmedir yani. Bodurlaşmaya toprakta besin maddeleri noksanlıkları ve paraziter hastalıklar neden olmaktadır. Bodurlaşmaya örnek verecek olursak Tilletia controversa görselde gördüğümüz gibi yani e, buğdayda sürme hastalıkları örnek verilebilir. Bitkiler bodur kalmakta. Bir diğer alt başlık ise rozetleşme. Bitkilerde uzunlanma, uzunlamasına olan büyümenin yavaşlaması sonucu sürgün, dal ve gövdelerde boğum aralarının kısalması ile ortaya çıkan simptomatolojik bir durumdur. Görselde gördüğümüz gibi e, armut ağacında rozetleşmeye bir örnek verilmiştir.
Nekrotik ve hipoplastik simptomlardan sonra üçüncü konumuz ise hiperplastik simptomlar. Bu simptom grubu hücre, doku ve organların normalden fazla gelişme göstermesinden meydana gelmektedir. Hiperplastik simptomlar da kendi aralarında üçe ayrılmakta. Birincisi biçimsiz oluşumlar, ikincisi erken süberin oluşumu, üçüncüsü ise gal ve tümör olarak adlandırılmakta. Bitkilerde oluşan bütün şişkinliklere ur adı verilmektedir. Urlar gösterdikleri karakteristik özelliklere göre gal ve tümör diye ayrılmaktadır. Gal ve tümör bitkilerin herhangi bir organında bulunan hücrelerin anormal derecede bölünüp çoğalmaları sonucu oluşan şişkinliklerdir. Gal ve tümörler bitkilerinin bütün organlarında oluşabilir. Şurada görsellerde gördüğümüz gibi gal ve tümörlere örnek verilmiştir arkadaşlar. Bu görsellerde de e, böcekler tarafından oluşturulan galler. Elle iki ayrı, ayırdığımızda bu şişkinlikleri, böceklerin pislikleri veya böceklerin kendisini görebiliyoruz arkadaşlar. Görsellerde de böcekler tarafından oluşturulan galler. Tümörler kendisini oluşturan etmenin hücrelere salgıladıkları bazı maddelerin hücre bölünmesini teşvik etmesi sonucu oluşur. Özellikle bu görsellerde arkadaşlar e, kök uru hastalığı tarafından oluşan tümör, tümörler. Erken süberin oluşumu sürgünlerin normal zamanından önce gelişmesi ya da yaprak ve meyve saplarının dip kısmındaki süberin dokusunun erken oluşmasıdır. Bir diğer e, alt başlığımız ise biçimsiz oluşumlar. Bitkinin bir bölümünün normal gelişme gösterirken diğer bir kısmında farklı, normal olmayan durumun görülmesidir. Görsellerde gördüğümüz gibi biçimsiz oluşumlar meydana gelmiştir. Dersimizi sonlandırmadan önce arkadaşlar e, bitki koruma ürünleri, bayilik ve toptancılık çalışma kitabını ve soru bankasını temin etmek isteyenler üstte görülen e, Instagram sayfalarımızdan iletişime geçip siparişlerini oluşturabilirler. Ayrıca biz iki bin yirmi ikide e, çıkan tüm soruların konuları çalışma kitabımızda mevcut. Soru bankamızda ise otuz soru tutturduk. Bu da büyük bir rekor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.